Akşam bekleriz.
Kaşarınız var mı?
Var var kaşar. Bilecik'in Osman ilçesinde başlayan 5 gündür devam eden orman yangınlarına destek yapıyoruz. Yangının başladığı ilk günden beri sahada olan, yerde olan itfaiye personellerimize, akut personellerine ve çiftçilerimize tost yapıp gönderiyoruz. Belli bir noktada artık gücümüzün yetemeyeceğini anladığım noktada sosyal medyadan çağrıda bulunmak istedim. Çünkü yangının ilerleyen seviyelerdeki tepelerdeki noktalara ulaşamayacağını söylediler ve buradan jandarma personelleriyle, itfaiye personellerine ilk başta 3-5 ekmekle başlayıp yangının 5. gününde 2000-2500 ekmeğe kadar yardım etmeye başladık. Bu konuda halkımız ve benim yapmış olduğum canlı yayın ve videolarla bana destek ve yardımlarını göndermeye başladılar. Ve ben de bunları aracı olarak bizzat kendim iletişim ağları kurarak yardım etmeye başladım. Ve yangının 4-5. gününde hala devam ediyor. Yine buradayız biz. Yine aynı şekilde arkadaşlarımızla yapmaya devam ediyoruz. Bu durum böyle devam ederse hani tüm halkımızın tekrar Sosyetik Tostçu'ya gelip buradan alıp gidebilirler veya beni arayabilirler, şahsımı arayabilirler. Biz buradan bir şekilde gönderim yapıyoruz. Onlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Hani inşallah bu kötü durum, bu yangın felaketleri bir an önce sönmesini diliyoruz tabii. Bu şekilde yine devam ediyoruz bugün. Her zaman buradayız. Gece sabaha kadar hizmet veriyoruz. Çünkü bak herhangi bir acil durumda hemen
Ben de şurada bir şey yapıyorum.
Başlayayım mı? Şu an yangının etkilenen en yakın köyümüz Selçuk Köyü'ne tostlarımızı ve ayranlarımızı götürmek üzereyiz.
Tamam. Sadece çay mı verelim? Tamam. Vereyim abi. Afiyet olsun.
Kola da verebiliriz burada.
Yok şey dedi, litrelik istiyorlarmış abi.
7-8 kişi.
Şey ayran verelim. Yine de içersiniz.
Dedim onu.
Ona istediler abi. Ben şey yapmayacağım.
Yok.